Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Herkese merhaba, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte Whack Your Ex oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bu oyunda işte gördüğünüz gibi burada simgeler var. Ve biz bunları basarak tek tek değişik değişik şeyler oluyor ekranda. Mesela şundan başlayalım arkadaşlar. Oha. Şuralara bakın. Abi ya. Öyle pislik olmaz ya. Şu güzele benziyor. Of. Ya. Abi bu ne? Çok mantıksız. Ama lezbiyenlere neye bakıyorsun ki? Lezbiyen neyine bakıyorsun yani? Şuna bakalım. O nasıl bir sestir? Abi evin içinde bazuka ne arıyor? Koltuğu da yok etti son anda. Bu neymiş? Adamın kafası kopuyor. Kafa hareket ediyor. Vücut hareket ediyor. Ya sonunda bir şey çıkacak mı dedim. Öf ya. Bir daha şöyle göstereyim. Şura, şuraya yani bir bakın. Şu. Çocuk çıktı mübarek. Şuna bakalım bari. O küçücük cepten de o kadar büyük kutu nasıl çıkıyorsa artık. O kafayı da kestik. Diyeyim şurada bir çizgi var, onu yapalım.
Huh? No, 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 no!
O. Aslında ama bir, bir insan öyle kesemez bence. Şuradan hangisiydi o? Şunu bir deneyeyim. Of, şuna bak be. Şu kafayı kapatırsanız arkadaşlar gerisi güzel. Stop neymiş? Ha şeymiş o. Bir şey sandım ben de ya. Topuklu ayakkabı değil miydi o? Ha.
Ee, ne yapıyor bu şimdi? Aa, tüm ayakkabıları yakıyor. Yazıktır lan, o kadar para vermişsin. Ağlama lan. Ağlama yerde. O nasıl bir ses? Hangisine baksak? Böyle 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 böyle. Şuna bakın. Fark ettiyseniz adamın bir anda tipi değişti. Üf be. Bu da neymiş ha? Bu nasıl bir kafadır lan? Uf, şunlara bakın. Şunlara bakın. Öyle bir şey yok. Ama gerçekten gene güzel yapmışlar yani. Kuru kafayı falan. Şu neymiş? Kesin oradan bir şey diyecektim ki adam da alçısız valla tuğla döşüyor mübarek. Vur vur zalim. Of, şunlara bakın. Roket, füze, roket. O kadar şey söyledik. Evet arkadaşlar, oyunumuzun adı Whack Your Ex. Bu videoda bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar.